Seçimlerin geçici sonuçları belli olur olmaz kamuoyuyla şu görüş ve değerlendirmemi paylaştım. Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti'nde yapılmış olan seçimin sonuçları çok az bir katılımla gerçekleşmiştir. Kıbrıs Türklüğü'nün kaderi bu katılımla temsil edilemeyecek durumdadır. Seçim sonucu seçim kurulu tarafından açıklanmış olsa dahi Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti Parlamentosu acilen toplanmalı, seçim sonuçları ve federasyon dönüşün, federasyona dönüşün kabul edilemeyeceğini ilan etmeli ve Türkiye Cumhuriyeti'ne katılma kararı almalıdır. Geride kalan haftada Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyet Meclisi'nde Kıbrıs sorununa iki devletli çözüm konulu öneri oy çokluğuyla kabul edilmişti. Cumhuriyet Meclisi'nin iradesi federasyon değil egemen eşitliğe dayanan iki devletli çözümün sağlanmasıdır. Anılan yaklaşımla bizi ortaya, bizim ortaya koyduğumuz görüş arasında esasen hiçbir fark yoktur. Maşeri vicdana olan bu haklı ve tespit ve teklifimizin akabinde Cumhur İttifakı'ndan çatı uçtu, vazo çatladı, anlaşmazlıklar sertleşti, görüş ayrılıkları ayyuka çıktı iddiaları ne kadar yaygın ve yo- yoğun olsa da Türkiye'nin hak ettiği huzurlu, güvenli ve refah dolu günlere ulaşız, ulaşısıya kadar çatlama, patlama, uçma, kaçma veya niyet okuyuculuğundan mülhem apuk sapuk ifadeler hükümsüz, itibarsız ve asılsızdır.
medya ankara nokta com.